Teknolojinin ilerlemesiyle şu anda gördüğünüz videonun da boyutları ne yazık ki çok fazla yükseldi. Özellikle ham görüntülerin yüz, yüz elli, iki yüz gigabaytlara kadar çıktığı bir videoda en büyük sorunumuz artık hafıza. Dolayısıyla ben de MacBook'uma yeni bir taşınabilir hard disk almak zorunda kaldım. Ancak taşınabilir hard disklerin veri yazma hızları çok yavaş olduğu için M iki S S D kanadına geçmek zorunda kaldım. Dolayısıyla M iki S S D'de de hem fiyatların çok uçuk olması hem de taşınabilir S S D'lerin ne yazık ki çok çok düşük veri kopyalama hızlarına sahip olması, beş yüz beş yüz elli megabayt okuma yazma hızlarından bahsediyorum. Böyle veri kopyalama hızları bizlere sunuyor. Benim için oldukça yetersizdi. Ben de bunun üzerine bir M iki S S D kutusu araştırmaya başladım. Piyasada çok fazla M iki vardı ancak S S D kutusu ne yazık ki bu hızları desteklemiyordu. Uzun uğraşlar sonucunda elimde görmüş olduğunuz Minisopuru'nun bu kırk gigabit hızına sahip M iki S S D kutusunu buldum. Bu kırk gigabit M iki S S D hızı da saniyede beş gigabaytlık dosyayı yazmamıza olanak tanıyor. Dolayısıyla Final Cut'tan ya da Premiere Pro'dan yapacağım bütün işlemlerde herhangi bir takılma, yani S S D kanadında herhangi bir takılma olmadan işlem yapmama olanak tanıyor. Tabii ki bu kutuyu alınca yanında bir de M iki S S D almamız gerekiyordu. Ben de Samsung'un dokuz yüz doksan Pro serisini tercih ettim. Bu seri bizlere yedi bin dört yüz elli megabayt yazma hızını sunuyor. Tabii ki yine bu cihaz için yüksek bir yazma hızı, ancak şunu da unutmamak gerekiyor ki her zaman M iki S S D'niz harici S S D kutunuzdan birazcık daha hızlı olmak zorunda. Çünkü o aradaki hız farkı harici S S D'lerde Thunderbolt dört üzerinden aktarılacağı için orada hızlarda birazcık düşüşler yaşanıyor. kırk gigabitlik bir hız demek saniyede beş gigabaytlık bir veri yazma hızı demek. Ancak tabii ki ben biliyorum ki beş gigabaytlık veri hızını yazması mümkün değil. Benim için üç bin üç bin beş yüz megabayt ve üzeri bir okuma yazma hızını sunduğu zaman bu M iki S S D kutusu olmuş demek. Şimdi sizlerle beraber ilk önce kutu açılışını yapacağız. Daha sonrasındaki bu S S D'nin montajını yapacağız içerisine ve testlerimize hızlıca geçeceğiz. Evet, öncelikle S S D kutumuzun açılışını hızlıca bir yapalım. Kutuyu açar açmaz S S D kutumuz hemen karşımıza çıkıyor. Hemen alt tarafta da Thunderbolt dört kablosu karşımıza çıkıyor. Oldukça kalın ve kaliteli bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Burada bir de soğutma pedleri var. İki adet soğutma pedi karşımıza çıkıyor. Ayrıca vidalar var. Bu vidalar ile de S S D'mizi kutuya sabitliyoruz. Buraya bir tornavida koymuşlar. Bu tornavida sayesinde kutumuzu açmamıza ve tekrardan kapatmamıza olanak tanıyacaktır. Son olarak da burada bir kullanma kılavuzu karşımıza çıkıyor. Hemen şu kullanma kılavuzunu bir açalım. Bu kullanma kılavuzunda nasıl montaj yapacağımızı ve ürünle ilgili bilgileri bizlere sunmuşlar. Buradan bakarak montajımızı rahat bir şekilde yapabiliriz.
Şimdi de S S D kutumuzu poşetinden çıkartalım ve bakalım nasıl bir S S D kutusu bizleri karşılayacak, yakından bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi komple metal bir kutu. dört tane vidası var. Bu vidaları açtıktan sonra ürünün içine S S D'mizi yerleştirebileceğiz. Muhtemelen alüminyum bir malzeme. Ele verdiği soğukluk hissinden böyle algıladım arkadaşlar. Kutu içeriği bu kadardı. Şimdi S S D'mizi de kutusundan çıkartıp montajımıza geçelim. Evet, S S D'miz yedi bin dört yüz elli megabayta kadar okuma yazma hızına sahip. Oldukça hızlı bir S S D. Hemen kutusundan çıkartalım ve S S D'mizin kutumuza olan montajını tamamlayalım. Evet, hız canavarı S S D'miz karşımızda. Kutunun altına da hızlıca bir bakıyorum. Bakalım kutunun altında ne varmış. Burada da bir takım kullanma kılavuzları bizleri karşılıyor. Şimdi hızlıca montajımıza geçiyoruz. Öncelikle S S D kutumuzun altında bulunan dört adet vidayı söküyoruz. Vidaları söktükten sonra nihayet kutumuzun içine ulaşıyoruz. Hemen S S D'mizi takıyorum. Sabitleme vidasını da şuradan alalım ve montajımızı yapalım. Montajı yaparken dikkatli olmakta fayda var. Zira S S D tam olarak oturmazsa çalışmayacaktır. Ayrıca kısa devrede yapabiliriz. Soğutma pedinin her iki yüzeyinde de bulunan yapışkanları sökmek oldukça zorluyor ancak söküyorum ve yapıştırıyorum. Pedleri yerleştirdikten sonra da son işlem olarak kapağımı takıyorum ve vidaları sıkıp montajı bitiriyorum. Evet, kutu açılışımız bitti ve şimdi de test ekranımıza geldik arkadaşlar. Bu testi yaparken Windows bir bilgisayardan şu anda yapamıyorum. Onun yerine Mac bir bilgisayardan yapacağım. Daha sonrasında Windows bilgisayarda da yaptığım testin de ekran görüntüsünü zaten sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk önce cihazımızı hızlıca bir bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bağladıktan sonra bu işlemler için kullanacağım programı hemen açıyorum. Mac bilgisayarlarda Disk Speed Test isimli uygulamayı kullanıyoruz. Burada ilk önce kendi cihazımızı bir seçmemiz gerekiyor. dokuz yüz doksan Pro'yu buradan seçtik. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında da teste başlıyorum. Videonun başında da dediğim gibi ortalama üç bin üç bin beş yüz megabayt okuma yazma hızı, yani üç üç buçuk gigabaytlık bir okuma yazma hızı sunduğu zaman anlıyoruz ki bu M iki S S D kutusu işini layığıyla yerine getiriyor. Çünkü buradaki veri kaybı ister istemez hem programdan kaynaklı olacağı için hiçbir zaman tam olarak gösterdiği değeri veremez. Bugün piyasada satılan çoğu harici S S D'de bu sorun aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Burada da üç bin altı yüz ile iki bin sekiz yüz megabayt arasında bir okuma yazma değeri farklılığı görünüyor. Bu da sekiz K'ya kadar istediğimiz bütün videoları sorunsuz bir şekilde işlememize olanak tanıyor. Ben şimdi sizler için farklı bir M iki S S D'nin de ne kadar hız verdiğini göstermek istiyorum. Normal şartlarda bu M iki S S D'den önce kullandığım şöyle Kingston'ın bir M iki S S D'si var elimde. Bu da bir terabaytlık bir M iki S S D. Şimdi sizlerle beraber bunun da bir testini yapalım bakalım. Bu nasıl bir sonuç veriyor yakından bir görelim.
Bağlantısını yaptım. Testimizi durduruyorum. Buradan Kingston'ı seçiyoruz. Open diyoruz ve Start'ı veriyoruz. Gördüğünüz gibi bu M iki S S D'de de bin altı yüz otuz altıya sekiz yüz dokuz yüz megabayt gibi okuma yazma hızlarını bizlere sunuyor. Dolayısıyla bu M iki S S D iki iki buçuk kat daha hızlı çalışabiliyor ve fiyatlarını karşılaştırdığımız zaman hemen hemen bu ikisinin de fiyatları aynı fiyatlara denk geliyor. Şimdi bu iki cihazı da hem Windows'ta da test edeceğim ve sizlere ekran görüntülerini tekrardan paylaşacağım. Evet, sizlerin de gördüğü gibi bu M iki S S D kutusunun detaylı incelemesini, kutu açılışını ve testlerini yapmış olduk. Genel olarak toparlayacak olursak, elimde bulunan Windows bilgisayarın Thunderbolt dört çıkışını desteklememesinden dolayı bu cihazı tam kapasiteyle bu bilgisayarda, Windows bilgisayarda kullanamıyorum. Ancak MacBook'um Thunderbolt dört çıkışını destekliyor ve onu da istediğim gibi tam performans olarak bu cihazı kullanabiliyorum. Ayrıyetten sizler için Windows bilgisayarlardaki sonuçları da görebilmek için arkadaşımdan yardım aldım ve onun bilgisayarındaki sonuçlarını da ekran görsellerini aldım ve sizlerle şimdi paylaşacağım. MacBook'ta üç nokta altı gigabayt ile iki nokta sekiz gigabayt arasında okuma yazma değerlerine sahip. Windows kanadına geçtiğimiz zaman bu değerler birazcık daha değişiyor. dört nokta yedi gigabayt ile iki nokta yedi gigabayt arasında okuma yazma değerleri değişiyor. Kullanılan test programları farklı olduğu için orada da bu değerlerde sapmalar, değişiklikler olabiliyor. Ben normalde eski kullanmış olduğum cihazım, yani şu Kingston'ın S S D'sini kullanıyordum. Bu cihazda da Windows ve Mac arasında bunda daha çok farklar oluşmaya başladı. Mac bilgisayarda bir nokta altı gigabayt ile dokuz yüz megabayt arasında okuma yazma değerlerine sahipken Windows bilgisayarda bir gigabayt ile dokuz yüz megabayt arasında okuma yazma değerlerine sahip olduğunu gördük. Yine tekrardan hatırlatıyorum. Her iki cihazda Thunderbolt dört çıkışına sahip Windows bilgisayarda test edildi. Videonun başında da söylediğim gibi her ne kadar bu cihaz kırk gigabit hızına sahip olsa da, yani saniyede beş gigabayt okuma yazma hızına sahip olarak görünse de, daha doğrusu öyle bir performansı bizlere sunması durumu söz konusu olsa da içine takacağınız M iki S S D burada hız konusunda çok önemli. Benim içine taktığım M iki S S D yedi nokta dört gigabayta kadar okuma yazma hızlarına kadar destek veriyor. Ancak bu yedi nokta dört gigabaytın videonun başına da söylediğim gibi üç, üç buçuk gigabayt, dört gigabayt arasındaki bir verisini vermesi bile yeterli olacaktır demiştim. Çünkü bunu direkt olarak anakarta takmakla harici bir aygıta taktığınız zamanki hız farkları ister istemez olacaktır. Ayrıca biz bunları hız testine tabi tutarken kullandığımız programların da ölçüm değerleri farklılıklar gösterebiliyor. Dolayısıyla videonun başında da tekrar tekrar söylediğim gibi üç, üç buçuk gigabayt gibi okuma yazma hızları bu cihaz alırsa benim için yeterlidir dediğim kısımda bu cihaz bana yeterli özelliklerini sundu. Ayrıca taşınabilir S S D'lerde şöyle bir dezavantaj var. Bu cihazlar küçük oldukları için ve etrafları kapalı oldukları için ısınıyorlar. Bildiğiniz gibi bilgisayarlarımızın içine taktığımız M iki S S D'lerde etraftaki fanlar ister istemez o S S D'yi soğutuyor. Ancak burada fan olmadığı için bu cihazlarda pasif soğutma devreye giriyor.
Pasif soğutmada da en önemli olan nokta dış kasanın bu soğutmaya yardımcı olabilmesi. Bu gördüğünüz Kingston'ın dış kasası tamamen alüminyumdan yapılma. Sadece şu yan tarafları plastik malzeme, ancak üst ve alt kısmı tamamen alüminyumdan. Dolayısıyla ısıyı mümkün olduğunca dağıtıyor. Ancak Minisopru'ya geldiğimiz zaman komple her tarafı alüminyumdan olduğu için üst tarafında da şöyle ızgaralı, yan taraflarında da şöyle ızgaralı yapılar bulundurduğu için ısıyı daha iyi aktarıyor ve dolayısıyla daha serin bir çalışma bizlere sunuyor. Bu da demek oluyor ki uzun saatler boyunca biz bu M iki S S D kutusunu kullandığımız zaman sorunsuz ve serin bir kullanım bizlere sunuyor. Artık dört K video montajlarımı aldığım zaman herhangi bir takılma yaşamadan rahat rahat, gönül rahatlığıyla montajlarımı yapabileceğim. Peki siz yeni S S D'mi nasıl buldunuz? Yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca siz olsanız hangisini alırdınız? Kingston gibi böyle kendinden S S D'li bir ürün mü alırdınız? Yoksa bu şekilde O E M kendiniz içine S S D, M iki S S D takabileceğiniz bir kutu mu almayı tercih ederdiniz? Bunu da yorumlarda yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşeceğiz dek kendinize çok çok iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.